Merhabalar. Bugün Oceans bekleme koltuğunu sizlere tanıtacağız. Bu teklisidir. Mükemmel bir kumaş kalitesine sahiptir. Kadife tarzında veya keten tarzında olabilir. Süngeri soft süngerdir. Müthiş bir elastikiyete sahip. Mükemmel kalitede sünger bulunuyor. Ayakları siyah olabilir, gold olabilir, bakır olabilir. Sizin konseptinize uygundur. Bu şekilde konsept tarz bir ürünümüzdür. Hastanelerde, kliniklerde, güzellik salonlarında kullanılabilir. Bütün bekleme salonlarında. Bu da üçlüsüdür gene aynı şekilde. Bütün özelliklere sahiptir. iki bin beş yüz metrekare fabrikamızda ürünü görebilirsiniz, test edebilirsiniz. Deri döşenebilir, kumaş döşenebilir. İkilisi mevcuttur. iki yıl garantimiz vardır. Mağazamıza, fabrikamıza bekleriz.